İlk kez sandıklara Türkiye Cumhuriyeti'ne Cumhurbaşkanı seçmek için gideceğiz ve tercihimizi kullanacağız. Cumhurbaşkanı nasıl olmalı? Çünkü Cumhurbaşkanı'nın niteliği farklı, bulunduğu makam farklı. Bir bayrağı temsil ediyor. Ülkeyi temsil ediyor. Cumhurbaşkanı dediğimiz kişinin hiç kimseyi ötekileştirmemesi lazım. Cumhurbaşkanı dediğiniz kişinin toplumdan gelen eleştirileri saygıyla karşılaması lazım. Cumhurbaşkanı dediğimiz kişinin devleti öfkeyle değil, akılla yönetmesi lazım. Akıllı olması lazım. Aklı egemen kılması lazım. Yine Cumhurbaşkanlığı dediğimiz kişinin hukukun üstünlüğüne inanması lazım. Ve en önemlisi Cumhurbaşkanı olacak kişinin şaibesiz, temiz birisi olması lazım. Su gibi arı olması lazım. Su gibi duru olması lazım. Tertemiz. Ve hepimiz göğsümüzü gere gere işte bizim Cumhurbaşkanımız budur diyebileceğimiz bir kişinin seçilmesi lazım. Şimdi biz bunları bırakmışız bir tarafa. Ali mi olsun Cumhurbaşkanı, Veli mi olsun? Bu tartışma yanlış. Bu tartışma halkın sağlıklı bir Cumhurbaşkanı seçmesinin önündeki en ciddi engellerden birisidir. Biz önce halka şunu soralım. Siz nasıl bir Cumhurbaşkanı istiyorsunuz? Eğer o Cumhurbaşkanı niteliklerini ortaya koyarsak zaten adayları da ondan sonra rahatlıkla tartışabiliriz. O niteliklere uygun adaylar var mı, yok mu? O zaman onu görmüş olabiliriz. Teşekkürler arkadaşlar.